Eğer bir emeklilik planı yapmak istiyorsanız ya da çocuklarınızla bugünden bir emeklilik planı düşlüyorsanız en güzeli uzun vadeli yatırım. Çünkü uzun vadeli yatırım aynı bir ağacı büyütmek gibi. Bugün ektiğin bir tohum ve onu sabırla beklediğinizde, sürekli olarak ona suladığınızda, onunla ilgilendiğinizde yıllar içerisinde altında oturduğunuz koskoca bir çınar haline geliyor. Temettüde, tabii çınarın meyvesi yok ama temettüde ondan yediğiniz, ağacından yediğiniz meyveler. Koskoca bir incir ağacı haline geliyor. Hem altında oturuyorsunuz, gölgesinden yararlanıyorsunuz. Hem de yazın o tatlı tatlı incirlerinden hapur hapur yiyorsunuz. Peki ben burada ne yapmanızı öneririm? Birinci, lütfen sektör liderlerine odaklanın. Yani eğer uzun vadeli bir yatırım yapma gibi bir planınız varsa, buna kararlıysanız gerçekten sektörde sağlam temellere dayanmış şirketlere yatırım yapın. Çünkü bu şirketler istikrarlıdır. Piyasa dalgalanmalarından çok fazla etkilenmez ve gerçekten zamanla büyür. Özellikle şirketlerin mutlaka tarihçilerin hikayelerini okuyun. Bakın bakalım eski krizlerde nasıl davranmış, büyümesi nasıl etkilenmiş, o dönem temettü dağıtımlarında nasıl hareketler olmuş. Yani şirketi özümserseniz ve o sağlam şirketlere güvenle yatırım yapmaya devam ederseniz zaten o sizi hiçbir şekilde sırtınızı yere getirmeyecektir. Ha baktınız ya ben bunu şirket çok çok iyi diye aldım. Çünkü öyle şirketler var. Vadeler geçiyor kardeşim, artık ne kadar bekleyeceğim diyorsanız ve o şirketin aslında büyüme potansiyelini kaybettiğini hissediyorsanız. Çünkü olabilir. Mesela böyle teknolojik şirketler olmadı mı? Nokia gibi düşünün. Yani zamanında çok iyi yerlerde olan Kodak gibi düşünün. Ne yaptı? Zaman içerisinde bütün rekabet gücünü kaybetti. Eğer siz de yatırım yaptığınız şirketin evet belirli bir stabilitede gidiyor ama bakıyorum artık büyüme potansiyelini kaybediyor diyorsanız orada ben illa uzun vadede orada kalacağım diye bir hataya sakın düşmeyin. Hemen portföyünüzü güncelleyin. Çünkü böyle bir videom da vardı. Para asla unutulmaz arkadaşlar. Ben uzun vadeciyim. Oraya koydum, unuttum. Yok. Peki siz ne yapıyorsunuz diye merak ediyor olabilirsiniz. Ben her zamanki gibi Fulya'nın kişisel yöntemlerini uyguluyorum. Yani vadeleri karıştırıyorum arkadaşlar. Ben hiçbir zaman tek bir vadeye odaklanarak yaşayamam. Çünkü benim günlük kazanca da ihtiyacım var.